Şu anda mevcut yürürlükte olan 1982 Anayasası
AK Parti Merkez İlçe Başkanı Avukat Mustafa Alkayış yeni anayasa tartışmaları hakkında açıklamalarda bulundu.
darbeden sonra hazırlandığı için de o günün şartlarında, o günün
Başkan Alkayış en son anayasanın 1980 darbesinin sonucu olarak hazırlandığını ve o günün şartlarına göre hazırlandığını belirtti.
tabii Türkiye'de şu anda mevcut yürürlükte olan 1982 Anayasası 12 Eylül 1980 darbesinin sonucu olarak hazırlanmış bir anayasa. Darbeden sonra hazırlandığı için de o günün şartlarında, o günün koşullarında ve o günün Türkiye'sine göre hazırlanmış bir anayasa. Bizim katı anayasa olarak hukukçuların nitelendirdiği bir anayasa. Yani her yeri düzenlemeye, her yere ulaşmaya, her yeri tanzim etmeye çalışan, değiştirilmesi de son derece katı kurallara tabi bir anayasa.
Avukat Alkayış, Tanzimat Fermanı'ndan itibaren yaklaşık 155-200 yıllık bir anayasa tecrübesi olduğunu, yeni çağa uygun bir anayasaya ihtiyacı olduğunu aktardı.
Bu anayasanın tabii Türkiye koşullarına, Türkiye gibi dinamik bir nüfusu, Asya ve Avrupa arasında köprü vazifesinde bulunan, Orta Doğu'nun amiral gemisi olan Türkiye'nin ihtiyaçlarına cevap vermesi çok mümkün görünmüyor. O yüzden de yürürlüğe girdiği andan itibaren onlarca kez değişikliğe uğradı. Hem bakış açısı olarak hem idare şekli olarak ciddi değişikliklere uğradı. Ancak 1982 Anayasası hala ruhunu da devam ettiriyor. Sayın Cumhurbaşkanımızın bu konudaki düşüncesini biliyoruz. Kamuoyuyla defaten paylaştı. Sivil, katılımcı, şeffaf, toplumun bütün kesimlerini kucaklayan ve gerçekten artık askerler, darbeciler tarafından yapılmamış bir anayasaya ciddi ihtiyaç var. Bu noktada ben parlamentoda da, parlamento dışındaki sivil toplum kuruluşlarında da ciddi bir heyecan ve istek görüyorum. Biz şunu yapmalıyız. Anayasamızdan başlayarak siyasi partiler yasası, seçim yasası, meclis iç tüzüğü, bunların tamamını da içerisine alan, hepsini demokratik standartlara uygun hale getirecek bir çalışma inşallah olur. Tabii Adalet Bakanımızın, Cumhurbaşkanımızın talimatıyla hazırladığı bir reform çalışması var. Yakında kamuoyuna yansıtılacak.
Akabinde de şu an yeni anayasa Cumhurbaşkanımızın açıklamasından sonra konuşuluyor, tartışılıyor, lehte aleyhte. Zaten anayasalar da öyle olur. Konuşulur, tartışılır. En nihayetinde Türkiye Büyük Millet Meclisi ve ikinci adımda milletimize son söz bırakılır. Bunun da yapılması lazım. Türkiye ta Tanzimat'tan beri yaklaşık 150-200 yıllık bir anayasal tecrübesi olan bir devlet geleneği var. Bizim Osmanlılar döneminde, daha öncesinde Selçuklular döneminde, ta Dulkadiroğullarından itibaren devlet başkanının toplumun hak ve hukukunu çizen, belirleyen anayasal, yasal metinler sürekli oldu. Kadim bir devlet geleneğine sahibiz. Bunun artık yeni çağa uygun hale getirilmesi lazım.